Orkestrasyonu falan her şeyi içinde. E, notaların baştan bilgisayarda dizilmesi gerekti ama onun dışında bestecinin tamamen ortaya çıkardığı, e, bitirdiği ve unutulmuş bir şaheser ortaya çıktı tekrar.
E, La Bohème için bize neler söyleyeceksiniz?
E, La Bohème opera, evet, opera tarihinin üç beş en büyük şaheserinden biri.
Dört perdelik bir opera.
Gerçekten müzik, metin e, ve e, işte hikaye, hikayenin resmedilişi büyük bir opera bestecisinin ancak yapabileceği derinlikte insanların psikolojik e, durumlarının e, ve yaşadıklarını müzikle e, resmedebilme konusunda Puccini en büyük dehalardan biri. E, ve La Bohème de onun bin sekiz yüz doksan altıda yazdı ve o gün bugün gelmiş geçmiş, çok haklı olarak gelmiş geçmiş en e, popüler operalarından biri haline gelmiş bir eser.
bin sekiz yüz otuzlu kırklı yılları işlemiş.
Evet.
Neden o yılları tercih etmiş acaba? Yani
Yani her operanın bir konusu var. O da bir belli bir ülkede, belli bir tarih zaman diliminde ve belli bir coğrafyada geçiyor. O da o zaman geçiyor.
evet. E, aryalarla, düetlerle ünlü olan bir opera. E, ve üçüncü sahnede karlı görüntüler var. Ayrıca şafak görüntüsü çok özelmiş. Birazcık onlardan söz eder misiniz bize?
E, bu çok eski bir prodüksiyon, çok klasikleşmiş bir prodüksiyon.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte İngiliz Kraliyet Operası için yapılmış bir prodüksiyon ve hala orada oynayan bir, bir, bir eser.
Hı hı. bin sekiz yüz altmış dokuzda ilk defa Toskana'da galiba, doksan altıda pardon, Toskana'da gösterime girdi.
doksan altı. Torino, Torino'da.
Torino'da, İtalya'da.
Torino'da evet. Ee, ve bu, bu prodüksiyon bütün dünyayı dolaşmış ee, ve